Efendim herkese merhabalar. Kasım ayı analiziyle karşınızdayım. Siz bunu bir Aralık sabahı izleyeceksiniz ama ben otuz Kasım akşamı bu kaydı yapmaktayım. Sizi çok bekletmeden Kasım ayında ne gibi sonuçlar bulduk ve olası Cumhurbaşkanı adaylarının son durumu nedir? Biraz onu, ondan bahsetmek isterim. Her zamanki gibi anketin geneliyle ilgili kısa bilgiler vermek isterim. Ankete katılan, daha doğrusu ankete katılan sayısı daha fazla olmakla birlikte e, ankette doğru şekilde katılabilen e, kişi sayısı yüz üç kişi. Her zamanki gibi ankette e, katılımcıların ağırlıklı olarak üç büyük il ve e, Çanakkale e, ağırlıklı olduğunu söyleyebilirim. Birkaç tane farklı ilden, e, doğu illerinden de var ama e, hatta birkaç tane yurt dışındaki Türklerden de var. Ama genel ağırlıklı olarak Batı illeri dersek sanırım yanlış olmayacaktır. E, anketi online olarak uyguluyoruz her zamanki gibi. E, yine anketi iki Kasım'da başlatıp otuz Ağustos, otuz Kasım'da e, sona erdirdik. E, ancak iki Kasım'la otuz Kasım arasındaki bu verilerden sadece üç tanesi e, Kasım'ın ilk günlerine ait. Geri kalan e, büyük çoğunluk, yani yüz tane veri on altı Kasım'dan sonraya ait olan şey. Bunu özellikle böyle yapmaya çalışıyoruz biliyorsunuz. Daha önce de anlatmıştım. Ee, ayın sonuna doğru tüm ayın verilerini ve olaylarını da analiz edebilmek adına ay sonuna doğru yapmaya çalışıyoruz anketimizi. Ee, yine anketin yöntemi Ekati e, yöntemi. Bu dünyada ilk ve tek, daha önce de söz etmiştim. Kısaca yine söz edeyim. Az sayıda veriyle, az sayıda doğru veriyle daha doğrusu e, büyük bir kitleyi e, tahmin edebilen e, ve örneklem seçiminde e, çok da e, yanlış örneklem gibi bir şeye gerek görmeyen, e, örneklemi genellikle düzeltebilen, e, hatta örneklem taraflı değilse tek bir tarafa ait olan, yani özellikle trollemiyorsa birileri, tek bir tarafa ait olan, tek bir siyasi görüşe ait olan katılımcılar katılsa bile doğru e, yanıtlar alabildiğimiz, doğru tahminler yapabildiğimiz bir yöntem. Henüz daha dediğim gibi patentini almış değiliz ama zaman içerisinde bunu da yapacağız. Yöntemin soruları ve kendisi bir kararsız oy durumunu ortadan kaldırmakta. Bu nedenle de işte yüzde on iki, yüzde otuz, yüzde on yedi kararsızlar var. Onları dağıttıktan sonra dağıttıktan önce gibi bir analizimiz söz konusu değil. Sizi şaşırtmasın lütfen. Bu yöntemden kaynaklı bir şey. E, tabii klasik yöntemlere alışkın olanlar, yani yüz yirmi yıldan beri denenmiş bildiğiniz yöntemleri kullananlar, işte istatistik dersi alanlar, anket dersi alanlar bu yöntem hakkında ciddi bir muhafazakar yaklaşıma sahipler. Hatta sol kesimde, sol partilerden de e, Ve akademisyenler, akademisyen dostlardan da e, muhafazakarlık gördüğümü burada belirtmek isterim. E, yöntem kanıtlanmış olmakla birlikte ki hem e, yerel seçimlerde, Çanakkale yerel seçiminde hem e, yenilenen İstanbul yerel seçimlerinde Türkiye'de en doğru tahmini yapmış olmamıza rağmen herhangi bir şirket olmamamız e, ve bir fatura kesip para kazanmıyor olmamız herhalde bunda etkindir. E, çok da fazla inandırıcı bulmayabiliyor bazı muhafazakar e, görüşlü, e, bilime muhafazakar yaklaşan arkadaşlarımız, canları sağ olsun. Efendim, yaş ortalaması bir önceki aya göre e, daha genç, otuz altı e, yaş ortalamasına sahibiz ve bu yüz üç katılımcının elli dördü erkek, kırk dokuzu kadın, yani hemen hemen eşit bir dağılım söz konusu. Ee, onun dışında kırk sekiz katılımcımız ise Z kuşağı, yani yüzde kırk altısı katılımcıların ya da yaklaşık yüzde kırk yedisi diyebilirsiniz bunlara. Hemen hemen yarısı yani. Z kuşağı yani on sekiz ile yirmi dört yaş aralığını kapsamakta. Bu çok önemli çünkü verileri Z kuşağı katıldığı zaman özellikle Sayın Kılıçdaroğlu'nun oy oranlarındaki değişim biraz daha negatife dönüyor. Birazdan da grafikle ve tablolarla anlatmaya çalışacağım. Efendim, e, ekrana tüm e, aylar sığmadığı için aslında biz bu anketi iki bin yirmi bir Mayıs ayından beri yapmaktayız ama tüm verileri buraya koyamıyoruz. O nedenle ben on iki aylık verileri alıyorum. E, dolayısıyla bu ayda yaptığımız analizde Kasım iki bin yirmi bir ile Kasım iki bin yirmi iki arasındaki e, oyları e, sizinle ve onların dağılımını sizinle paylaşmak isterim. E, <clears throat> Sayın Cumhurbaşkanı ve Sayın Kılıçdaroğlu arasındaki olası e, ikinci tur seçim yarışı olduğunu varsayarsak, Ağustos ayında Sayın Cumhurbaşkanı'nın kırk altı nokta altmış dört oy alması beklenirken Sayın Kılıçdaroğlu'nun kırk dokuz nokta otuz üç oy alması beklenmekteydi. Ve e, Eylül ayında beş puan farka çıktı. Ekim'de fark üçe, üç puana kadar geriledi ve Kasım ayında artık başa baş noktasına ulaştı sevgili dostlar. Hatta Sayın Cumhurbaşkanı'nın bindelik oranlarla da olsa bir miktar öne geçtiğine tanıklık etmekteyiz. Başka yöntemlerde olmayan ve sadece bizim yöntemimize has olan bir katsayı da hesaplıyoruz. Ve bu katsayı birden ne kadar yüksek olursa az önce söylediğim rakamlar hakkında o kadar iddialı konuşabiliyoruz sevgili dostlar. Buradaki katsayının bir ile bir nokta altı, bir nokta iki gibi düşük oranlarda çıktığını ve size söylediğim bu rakamların yapılan tahminlerin arkasında çok sert bir şekilde duramayacağımızı ve mutlaka böyle çıkacaktır, kesindir gibi konuşamayacağımızı hemen burada belirteyim. Fakat genel anlamda bir trendi yansıtması anlamında bu oranların da anlamlı olduğunu da söylemek isterim sevgili dostlar. Bunun dışında tabii hemen hatırlatmakta yarar var. Son iki üç aydan beri hep size şeyi söylüyorum. İşte Sayın Cumhurbaşkanı ile Sayın Kılıçdaroğlu arasındaki oylarda Sayın Cumhurbaşkanı oylarının işte kırk beş kırk sekiz bandına yerleştiğini, üç aşağı beş yukarı da böyle bir böyle devam edeceğini, ancak Sayın Kılıçdaroğlu'nun oylarının çok oynak olduğunu söylemiştim. Gördüğünüz gibi işte Eylül ayında yüzde elli nokta yirmi beş çıkan oy Kasım ayında yüzde kırk yedi nokta kırk ikiye düşmüş durumda. Bunun analizini, sebeplerini grafik, grafiği anlattığım zaman, grafiği gösterdiğim zaman anlatmak istiyorum izninizle. Devam edeyim. Sayın Cumhurbaşkanı'nın ve Sayın Ekrem İmamoğlu'nun yine olası ikinci turda karşı karşıya geleceği varsayımıyla bakarsak, son üç ayda Sayın Cumhurbaşkanı oylarının kırk iki bandına yerleşmiş olduğunu daha önce de söylemiştim zaten. Ve Sayın İmamoğlu'nun oylarının da yüzde elli dört elli beş bandında olduğunu görüyoruz. Sanırım bu hep böyle devam edecek. Zira katsayı da üç otuz yediden üç doksan beşe çıkmış durumda. Artık bu sonucun üç aşağı beş yukarı böyle çıkacağı konusunda daha iddialı e, olabiliriz. <clears throat> Yine Sayın Cumhurbaşkanı ve Sayın Mansur Yavaş arasında olası ikinci tur yarışı olacağını varsayarsak, daha önce de belirttiğimiz gibi yüzde otuz sekiz otuz dokuz bandında Sayın Cumhurbaşkanı Sayın Yavaş'a karşı, Sayın Yavaş'ın da elli sekiz altmış bandında bir oy alması söz konusu ve katsayı da beş otuz yedi, beş otuz beş, beş doksan üç, altı otuz yedi arasında geliyor ki bir e, ikinci tura kalma durumu söz konusu olsa iki adayın sonuçlarının üç aşağı beş yukarı bindeliklerle, belki yanılgı paylarıyla böyle çıkacağını söyleyebiliriz. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaklaşık yüzde otuz dokuz oy alacağını ve Sayın e, Yavaş'ın da yüzde elli sekiz, yüzde elli dokuz civarında bir oy alacağını rahatlıkla iddia edebiliriz. Şimdi biraz da olaya grafiksel açıdan bakalım sevgili dostlar. Sayın Cumhurbaşkanı ve Sayın Kılıçdaroğlu arasındaki yarışa bir bakalım. Ee, az önceki e, rakamları bir grafik üzerinde okumaya çalışalım isterseniz. Bakınız e, Sayın e, yeşil olanlar e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın ve e, kırmızı olan ise Sayın Kılıçdaroğlu'nun e, oylarını ifade etmekte. Temmuz ayından itibaren Sayın Kılıçdaroğlu'nun e, bir artışı var, ciddi bir oy artışı var. Ancak Eylül ayından itibaren geriye dönüş söz konusu. Ee, işte en son kırk yedi nokta kırk ikiye kadar geriledi. Sayın Cumhurbaşkanı oyları da kırk altı kırk beş bandına yerleşmişken ve uzun süre böyle giderken ve böyle gideceği de beklenirken e, bu ayda, yani Kasım ayında daha doğrusu e, kırk yedi nokta kırk iki bandına tekrar yükseldiğini, yani yaklaşık iki puanlık bir artışa sahip olduğunu görüyoruz. Peki sebebi nedir derseniz, her ne kadar gördüğünüz gibi kas sayılar düşük, en tabanda görülüyor ve bir nokta yirmi yedi vesaire, çok iddialı konuşamayız ama bana göre bu işin bu şekilde devam etmesinin en temel sebeplerinden birisi, daha önceki analizlerimde, daha önceki ayların analizlerinde de söylediğim gibi Sayın Kılıçdaroğlu'nun Partisinde bile tartışılmaya başladığını, işte geçenlerde bir başkan yardımcısı örneğin işte e, direnmez eğer işte kendisi olmasın falan deniyorsa çekilebilir, öyle de bir vefalı insandır gibi bir açıklama yaptı. Bu kendi partisi içerisinde ben, bile bence çok inan, inandırıcı olmadığına e, kanaat getiriyorum. E, onun dışında tabii e, Altılı Masa'da da son aylarda yapılan e, açıklamalara dikkat edersek, İşte kazanacak aday tercih ederiz. E, Sayın Kılıçdaroğlu'nun adayları, adaylığı C H P'nin adayı olabilir ama bizim için net değildir. Henüz altılı masa olarak karar vermedik. Kararımızı sonra açıklayacağız. Önce başka şeyler var. Aday önceliğimiz değildir filan diyerek Sayın Kılıçdaroğlu'nun adaylığının e, açıklanmasını e, geri plana atılıyor sürekli. Bu da seçmen üzerinde bir belirsizlik yaratıyor bana sorarsanız ve bu belirsizlik de E, gittikçe tedirginliğe dönüşmüş durumda ve e, bu nedenle de Sayın Kılıçdaroğlu'nun kazanamayacağına yönelik algı da gittikçe artmakta diye söyleyebilirim. Ve ben hani son üç aydan beri e, sürekli bu analizleri takip eden dostlar bilirler. E, Adaylığının bir an önce eğer adaysa açıklanması gerektiğini, bunu deklare edilmesi gerektiğini altılı masa tarafından gerekli olduğunu altını çizerek hep söyledim. E, Onlar başka gerekçelerle belki açıklamıyor olabilirler ama bu onlara e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun oy durumuna zarar veren bir durum. Bir diğeri ise bu ankete yüzde kırk altı yüzde kırk yedi civarında Z kuşağının katılmış olması sevgili dostlar. Bunu da en başta söylemiştim, hatırlayacaksınız. Z kuşağının Kılıçdaroğlu'nun Kılıçdaroğlu ile bir E, ilişkisi çok görülmüyor sevgili dostlar ve Sayın Kılıçdaroğlu e, Z kuşağını, yani on sekiz yirmi dört yaş aralığındaki özellikle üniversitede okuyan gençleri e, çok da tatmin edemediğini, e, çok da güven veremediğini e, burada ifade etmek isteriz. E, Bunun sebeplerini sanırım kendisi ya da partisi içerisinde tartışılıyordur diye düşünüyorum ama görünen ne zamanki Z kuşağı daha fazla katılıyor ankete, o zaman oylarda bir bariz geriye dönüş oluyor. Sadece Z kuşağına dönük yaptığımız bir takım şeyler olursa da ki Eylül, Ekim, Kasım'da katılan Z kuşağı, sadece Z kuşağına baktığımızda Z kuşağı olmayan seçmenle yüzde dört, yüzde beş fark attığını görüyoruz. Yani Sayın Kılıçdaroğlu'nun destekçisi ve onun kazanması yönünde oy kullanacak olanlar şu anda Z kuşağı değil, Z kuşağının üzerindeki yaş grubu olarak görülmekte ki Z kuşağı bariz bir şekilde Sayın Kılıçdaroğlu'nun Sayın Cumhurbaşkanı'na karşı kazanamayacağına inanıyor. Bu notu da dipnot olarak burada iletmiş olayım efendim.
Ee, bir diğeri ise başka şirketlerin ya da başka yöntemlerde olmayan ve sadece bize ait olan bir şey vardı sevgili dostlar. Biz katılımcılara bir işte Sayın Cumhurbaşkanı'nın yüzde kaç oy alacağını tahmin eder misiniz derken bir ikinci soru olarak da e, sizinle birlikte bu ankete katılanlar acaba yüzde kaç tahmin etmiştir? Bir de onu tahmin eder misiniz diyoruz ve bu, bu grafik bize bir takım şeyleri anlatmaya e, yarıyor sevgili dostlar ve oldukça da başarılı olduğunu e, düşünüyorum ki şimdi size e, anlatacaklarım da buna bir, bir nevi kanıt olacaktır. Bakınız, Eylül ayında Sayın e, Cumhurbaşkanı'nın beklentisi, oy beklentisi yüzde elli civarında, fakat insanlar diyor ki e, bence kırk beş oy alır ama diğerleri yüzde elli alır demiştir diyor. Ve sonra Ekim ayında sert bir düşüşle kırk altı nokta kırk beşe çekiyor. Yani bir dört, dört puanlık geriye çekiyor ve ama kendi tahmininde kırk beş nokta seksen dört gibi kısaca çok böyle bindeliklerle artış yapıyorlar. Kasım ayında bir trend görüyoruz bakınız. Hem e, ankete yanıt veren seçmen e, kitlesi bence artık kırk beş değil kırk yedi nokta seksen üç alır. Yani iki puan daha fazla alır, e, iyiye doğru gidiyor de, demiştir ve aynı zamanda da diğerlerinin tahmininde kırk beş, kırk altı nokta kırk beş değil kırk sekiz nokta otuz altı alır diyerek onu da iki puan artırmakta. Bu da neyi gösteriyor? Sayın Cumhurbaşkanı'nın oyları Kasım ayında iki puanlık artışla e, girmiş durumda. Muhtemelen eğer bir aday açıklaması ya da ekstra bir e, anormal durum söz konusu olmazsa siyasette e, bu da e, Aralık ayında Sayın Cumhurbaşkanı oylarının artma eğiliminde olacağını ve belki de yüzde kırk dokuzu yüzde elliyi e, görebileceğimizi ifade etmek isterim. Çünkü grafiğin her ikisinde, yani her iki renkte e, çizgiyi de görüyorsunuz sevgili dostlar. Artış trendi boyutunda e, ve kırmızı çizginin mavi çizginin üzerinde olması ve bu da hani yaklaşık bir, bir buçuk puanlık bir üzerinde olması bu eğilimin devam edeceği yönünde bize sinyal verdiğini söyleyebiliriz. Sayın Kılıçdaroğlu'na bakalım e, sevgili dostlar. E, Sayın Kılıçdaroğlu'nda Eylül ayındaki o yüksek e, oy e, beklentisi aslında hala e, seçmende e, başkalarının oyu anlamında bir beklentinin e, kendi beklentisinden daha yüksek olduğu sonucunu değiştirmiyor. Yani kırmızı çizgiyle yeşil çizgi arasındaki bir boşluk var. O boşluğun büyük olması e, ve kırmızı çizginin üstte olması aslında Sayın Kılıçdaroğlu'nun oylarının e, tahmin edilenden daha yüksek olduğunun kanıtı. Fakat Eylül ayından itibaren bakarsanız hem seçmen kendi e, tahminini hem de diğer seçmenlerin tahminlerini aşağı yönlü değiştirmiş durumda ve elli puandan kırk sekize, kırk sekizden kırk yediye çekerken kendi tahminini Diğer seçmenlerin, ankete katılan diğer seçmenlerin tahmini de elli birden elliye, elliden de kırk dokuza çekerek aşağı yönlü bir eğilim gösteriyor. Eğer Sayın Kılıçdaroğlu Aralık ayında da açıklamıyoruz, bekleyeceğiz, Nisan'ı bekleyeceğiz, Mart'ı bekleyeceğiz derlerse çok bariz görülüyor ki Cumhurbaşkanı'nın, mevcut Cumhurbaşkanı'nın oyunun artışının beklentisinin tersine Sayın Kılıçdaroğlu'nun oylarında düşüşüne tanık olacak gibi görülmekteyiz. Bunu da buraya not düşelim. Bize e, grafiğin verdiği sinyal bu yönde sevgili dostlar. Daha önceki aylarda da benzer yorumları yapmıştık. Ekstra bir şey olmazsa durum bu olacak demiştik. Bakalım Aralık ayında neler olacak? Ocak ayı analizinde tekrar bunları da incelemiş olacağız sevgili dostlar. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, Sayın İmamoğlu'na karşı ikinci turda karşı karşıya geleceği varsayımıyla e, bir e, hesaplama yaptık. E, yine grafikte görüyorsunuz e, artık Ağustos ayından itibaren e, hatta Ağustos bile demeyelim ona, biz e, Mart ayından itibaren diyebiliriz. Bir stabil durum söz konusu. İki aday e, üzerinde e, karşılığında işte mavi çizgi Sayın e, İmamoğlu'nun, sarı çizgi ise Sayın Cumhurbaşkanı oylarını temsil etmekte. Daha önce de söylemiştim. İşte Sayın İmamoğlu'nun oylarının elli beş, elli altı, elli dört o civarda, yani elli dört elli altı bandında sıkışmış olduğunu ve artık bu noktada kesinleşmeye başladığını söyleyebiliriz. Sayın Cumhurbaşkanı da Sayın İmamoğlu'na karşı oylarının kırk iki kırk üç bandında olduğunu ve böyle gelişmesini beklediğimizi söyleyebiliriz. Bu noktada her iki adayın da oylarında çok küçük bindelik oranlarla bir artış beklentisi olduğunu da burada ifade edelim. Kaldı ki Ekim ayından Kasım ayına geçtiğimizde katsayı da üç nokta otuz yediden üç nokta doksan beşe çıkmış durumda. Bu da bize iki aday arasındaki yarışta, olası ikinci tur yarışında oyların hemen hemen kırk beş kırk iki çıkma olasılığının çok yüksek olduğunu göstermekte sevgili dostlar. Sayın İmamoğlu'nun da e, keza aynı şekilde seçmenin beklentisini sorduk kendisiyle. Kendisi hakkında e, bununla ilgili. E, kırmızı çizgiler başkalarının e, tahmini ve mavi çizgi ise Sayın İmamoğlu'nun e, tahminini göstermekte sevgili dostlar. Bakarsak Ağustos ayından itibaren e, Sayın İmamoğlu'nun oylarında da bir çok az da olmakta, yani altmıştan elli dokuz nokta altıya gibi hani böyle bindeliklerle bir düşme eğilimi olduğunu görüyoruz. Ancak seçmenin kendi tahmininde ise E, bu düşme eğiliminin e, Kasım'dan itibaren tekrar e, yükselme trendine e, geçtiğini görüyoruz ve e, işte diğerleri elli dokuz nokta altı e, demiştir ama bence elli sekiz nokta seksen iki alır diyerek ikisi iki çizgiyi, yani kırmızı ve mavi çizgiyi yaklaştığını görüyoruz. Bu da az önce yaptığım yoruma bir kanıttır. E, Sayın İmamoğlu'nun oylarında yüzde elli sekiz elli dokuz bandında e, oturduğunu, artık oylarının böyle çıkma olasılığının yüksek olduğunu da buradan ifade edebilirim. E, Sayın e, Cumhurbaşkanı ve Sayın Mansur Yavaş arasında olası ikinci tur yarışının durumuna bir bakalım. E, iki adayın oyları arasından, oylar açısından baktığımızda keza e, Sayın İmamoğlu, Sayın Cumhurbaşkanı arasındaki e, yarıştaki durumun benzerini burada e, görmekteyiz sevgili dostlar. Özellikle Ağustos ayından itibaren Sayın e, Yavaş'ın e, oylarının yüzde elli dokuzla yüzde hatta yüzde elli sekizle yüzde altmış bandında e, olacağını söylemiştik ve bu band devam ediyor. Şu anda elli sekiz nokta seksen ikiye tekrar yükseldi. Yani çok hafif bir yükselme var. E, Sayın İmamoğlu'nda da benzer durum söz konusuydu. E, Sayın Cumhurbaşkanı oylarında yüzde otuz sekiz yüzde kırk bandında e, olduğunu burada söyleyebiliriz rahatlıkla ve stabil hale geldi artık. Yani bunun çok anormal bir şey olmadığı sürece değişim olmayacağını, yani e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun adaylıktan e, aday gösterilmemesi ve Sayın Yavaş'ın aday olması dışında herhangi ekstra e, bir durum söz konusu değilse Sayın Cumhurbaşkanı'nın oylarının yüzde otuz sekiz ile yüzde kırk arasında olmasını e, bekliyoruz. Öte yandan e, her iki adayın da tıpkı e, Sayın İmamoğlu, Sayın Cumhurbaşkanı arasındaki yarışta olduğu gibi Kasım ayında hafifçe bir e, yükselme trendi olduğunu görüyoruz. Hem Cumhurbaşkanı'nın hem de e, Mansur Yavaş Beyefendi'nin oylarında e, bir e, hafifçe kımıldama olduğunu görüyoruz. E, İmamoğlu e, Beyefendi'nin oylarında da keza aynı şekilde grafikte görmüştük. Bunun sebebi bence yine Sayın Kılıçdaroğlu'nun adaylığının muallak ve muğlak haline e, gelmesi ve gittikçe bu muğlaklığın da artış e, göstermesi ve seçmenin gözünde de bunun tedirginlik yarattığını daha önce söylemiştim. Yine katsayının altı ve beş nokta doksan üç gibi yaklaşık altıya yakın sonuç çıkması sevgili dostlar bize artık oyların bu şekilde çıkacağını, bindeliklerle yanılgı payları olabileceğini, hani atıyorum Sayın Mansur Yavaş'ın elli sekiz seksen iki yerine elli dokuz alabilir. Sayın Cumhurbaşkanı otuz dokuz altmış dokuz yerine kırk alabilir. Ama üç aşağı beş yukarı yine bindeliklerle sapma olacak ve bu buna yakın bir oy alacağını rahatlıkla iddia edebiliriz. Çünkü katsayı yüksek sevgili dostlar. Ee, Sayın Yavaş'ın yine e, seçmenin gözündeki beklentisi, oy beklentisi ve diğer seçmenlerin e, oy beklentileri nedir diye sorduğumuzda yine bakarsanız kırmızı çizginin başkalarının tahmini olduğunu, mavi çizginin ise Sayın Yavaş'ın e, oy tahmi-, e, oy beklentisi olduğunu görüyoruz seçmenin. Yine Sayın e, Yavaş'ın da e, oylarında e, Ağustos ayından itibaren böyle çok hafif bir düşme eğiliminde olduğunu görüyoruz. Hani elli dokuz nokta dörtten şu anda elli sekiz nokta seksen ikiye e, kadar gerilemiş durumda. Genel bir eğilim anlamında her ne kadar Ekim'den Kasım'a doğru bir yükseliş, e, hafif bir yükseliş eğilimi görülme, görülse de sevgili dostlar, e, Eylül ayında bir yükselme e, vardı. E, tekrardan Ekim ayında altmış bir nokta on dokuzdan diğer seçmenin tahmini e, nedir, ne olmuş olabilir dediği sorusuna verilen yanıtlar altmış bir nokta on dokuzdan e, Ekim ayında elli dokuz nokta otuz sekize gelmişti. Kasım'da tekrar elli dokuz nokta altı gibi e, bir orana geldi. Bakarsanız elli dokuz nokta altı ile elli sekiz nokta seksen ikinin her ikisinde bir yükselme trendi olduğunu ama gittikçe iki çizgi arasındaki e, boşluğun daraldığını gösteriyor bize. Bunun anlamı da şu: artık Sayın Yavaş'ın oyları elli sekiz altmış bandına oturdu demiştim daha önce. Bu grafikte bunu desteklemekte. Eğer ekstra bir şey olmazsa ve Sayın Kılıçdaroğlu'nun adaylığı söz konusu hala olmayacaksa bir sonraki ayda Aralık ayında hem İmam, Sayın İmamoğlu'nun hem Sayın Yavaş'ın hem de Sayın Cumhurbaşkanı'nın oylarının yükselmesi, Sayın Kılıçdaroğlu'nun oylarının ise düşüşünün devam etmesini beklemekteyiz. Bakalım Aralık ayı bize e, neler getirecek ve biz de Ocak ayında, Ocağın ilk haftasında sizlere neler e, söyleyebileceğiz bu konuda. Biz de merak ediyoruz açıkçası. E, eğer sorularınız olursa e tufan et yahoo nokta com'a e-mail gönderebilirsiniz. YouTube kanalımız var. E, ekranda da adresini görüyorsunuz. Oraya ücretsiz abone olursanız çok mutlu oluruz. Biz biliyorsunuz e, amatör iki e, akademisyeniz ve şirketimiz yok. E, henüz yok en azından ve bu işten hiç para kazanmıyoruz. Sadece hobi olarak yapıyoruz. Ee, YouTube'dan da kazanmıyoruz. Bu arada onu da söylemek isterim ki e, o kadar çok büyük sayıda abonemiz yok bizim şu ana kadar. E, katılabilirseniz ve her ay anketimizi e, çevrenizdeki insanlarla paylaşırsanız doğrudan ve ankete katılımın e, sayısını ve oranını arttırırsanız bizim için son derece e, işe yarar bir e, durum söz konusu olacak. E, hepinize son olarak saygılar sunuyorum efendim. E, Ocak ayında görüşmek üzere.